Evet, uzun bir lobi bekleme ekranından sonra. Lobi de değil gerçi. Bu modda lobi.
Geri zekalı.
Base C has been activated.
Adam.
Seni döverim Almila.
Blue team has occupied base C.
Adam neye kızmış lan öyle?
Canaz. Lan bombayı nereden attınız?
Hemen lan. Ay.
Sağında üç numara kim?
Oha, arkadan gelmiş. Anneciğim gitme bir daha, tamam mı? Lan dibime girmiş
Canım çok az benim.
Team is leading as domination
birisi.
E, ilk kilo aldık son dakikada.
enters the second half.
Can dol. Ya kalk git ya.
Ha, şu alana girmemiz lazım bizim.
Almila artistlik yapma bak seni döverim.
Abi yeniyoruz şu an.
Yeniyoruz da K D A'mız düştü. Lan adam burada.
Bir şey olmaz abi.
Arkamızda arkamızda bizim bölgede adam.
Gördüm.
Bundaki bölge savunma mantığını dur bakayım şimdi çözeceğiz.
Bu niye bizim bölgemizde doğdu lan bunlar? Ne alaka anan avradın ya?
Bomba atın, çıkın oradan abi.
Bomba attı lan.
At at sıkıntı yok.
Ay.
İki tanesini yedim ayaküstü. Oho bomba neydi lan?
Arkamdan gelmiş lan.
C'yi al C'yi al. Ya bizim dört numara ne yapıyor acaba?
Değişti de yok numara.
He?
Yok numara değil.
Senin dört numara adam almaya çalışıyor.
<laughs> Sadece ölüyor.
Adam almaya çalışıyoruz ya.
İn lan o tepeden. Lan öldüm ya.
Ses geliyor mu ses?
The blue team has taken a base successfully.
Geldi hocam geldi.
Base B has been activated.
Hadi be.
Acım bunlar çok hızlı ya.
Lan B'ye geçmişiz ya. Aynen biraz hızlılar. Adam sağda.
The red team has occupied base B.
B'ye geçiyorlar sanırım sağdan. Karşına çıkacaklar direkt. Hop. Yere yattı lan herif. Hayırdır inşallah.
Karşıda.
Gördüm gördüm arabanın yanı. Aa arkada.
Has been activated.
Arf.
Bomba atıyor. Dikkat edin. Bomba attı herif. Buradan gidersek arkalarız.
Haydi.
Arkaladım. Birini aldım da diğeri orada.
Aa, he. Ya A K M dediğin silah seker ya. Bunların A K M'si falan da sekmiyor arkadaş.
Eğimini ayarlamışlar. Soldan ben girdim, sen sağdan al.
Burada. Hop. Tamam.
Geldi geldi geldi. Arabanın yanında kırmızı tostos. Arkadan mı sıkıyor lan? Aynen arkadan gelmişler.
Hop hop hop.
İkisi birden nasıl doğuyor da o kadar çabuk geliyor ya?
Biri gitti. İ- İşte orasını ben de çözemedim.
Bak yine aynısı. Bizim doğduğumuz yerin arkasına doğdu direkt.
Ya bunlar kafa gitti. Buradan gelecek. Biri gitti, bomba atıyor. Bomba atıyor.
Geldi geldi, dikkat et.
Oo, sağlam attı ya, değdi vallahi. Tamam. Tamam, sana bakıyordu, vurdum.
Lan.
The red team is leading as domination enters the second
Ben niye bunu vuramıyorum ba?
Hadi abi alana geçin alana.
Gitti.
Şu an yeniliyoruz.
Kardeş öldü.
Bomba attılar.
Of. Anlamadığım bir şekilde <laughs> kayarken vurdu beni.
Öne geçtik.
Geliyorum ben, arkalayacağım. Lan nereye? Hop. Birini tepede vurdum.
Arkadan gelebilirler. Bir numara senin olduğun yerden gelebilirler.
Buradan geliyorlar.
Enemies ahead.
Adamlar kayarak geliyor ama güzel ölüyorlar.
Benim taraftan geliyor. Benim taraftan geliyor.
Ya mermim bitmişti. Silahın mermisini almaya çalışıyordum. Geliyorum.
Biri gitti. Ama arkadalar. İlk- Birini daha yedim ama diğerini öldüremedim.
Arkadan geldiler, aldım ben onları.
Kızım sobayla oynama. Tamam.
Enemies ahead.
Solu gördün. Öf. Ya şu harmanda ne var ya arkadaş ya böyle.
Ee,
O kadar da uzun boylu değil ya. Kayarak beni öldürüyor.
burada. Bir de burada.
İkisi de kafa yedi.
Helal.
Soldan toz bu yendik mi?
Yendik. Yendik yendik abi.
Yok daha var var.
Yendik aynen.
Daha yok mu?
The blue team will soon take over a base.
Olsun yine yeniyoruz. on sekiz saniye var ya, katsan da bir şey olmuyor.
Ha, iyiymiş.
Arkanda dört, arkanda dört numara.
The blue team
Ay,
Gördüm de
has taken a base successfully.
dönemedim.
seni kurtardım son anda herhalde.
Eyvallah, sağ olasın.
<laughs> Eline sağlık.
Atacaksınız mı elle?
Yok vallahi ya, çocukla ilgilenek yatacağız daha.
Hadi kolay gelsin.
Hadi eh, eyvallah kardeş.
Bu da böyle bir ana olsun.
Aa, kaç kilo aldığıma bakmadım ya.
Aynen güzeldi.
Yo, yayındayım da bir şey bir yandan o yüzden. <laughs> Ala gitti la. Ala ala. İyi.